Hülya Hanım kesinlikle dolu gelmiş yani. Sadece dolu gelmiş. Başka hiçbir şey değil. Yani planlı gelmiş. Annem ona dün 7 verdi. Bugün de kendi tabii gelini şey olsun diye, yüksek olsun diye bana tabii ki de dörtleri beşleri bıraktı yani. Sofrada da göreceksiniz, söyledim. Kendi gelinini savunacaktın. Yani o masada Zuhal Hanım'ın yanında otururken savunacaktın gelinini. O zaman sen madem böyle konuşuyorsun, oynadın kendi gününe, sustun ettin puanları toplamak için. Ki benim kendi kayınvalidem senin gelinini haklı bulmuşken sen bana neler yapıyorsun yani. O zaman senin için kötü konuşanların gününde oyna. Bana niye oynuyorsun?
Ama sizin yorumlar birbirini tutuyor bugün.
Tabii aynı yorum
Tutuyor ama
Hülya Hanım'la Derya Hanım
yapıyorsunuz.
gerçekten yani ben Hülya Hanım konuşurken ben zaten kafa sallıyorum, doğru diyorum.
ortak eleştiriler.
Çünkü bana da öyle geldi.
Onaylıyorsunuz.
Zaten göreceksiniz, izleyin.
Demin de size öyle gelmişti. Peki.
İzleyin göreceksiniz. Tek tek, tek tek baktım. Acaba bana mı
Allah.
Ama
öyle geldi diye.
Peki.
karışık karışık. Ay pardon.
Bir şey sorayım. Şükrü Hanım, barbunya pişmiş mi pişmemiş mi?
Güzeldir, pişmiş.
Hı.
Zaten hakkı odur.
Sence pişmiş mi?
İnanır mısınız Şükran
Sulu yemek
Pişmiş diyor.
Hanım, siz
değil ki
Bak ben
yani biraz
ezilmişsin.
özellikle bir daha bir daha tattım, pişmişti. Sizin için bir daha şu an yedim.
Ben de aldım gerçekten, bakın Zuhal Hanım, buradan bak, buraya dokunmadım diye buradan yemiştim.
Şimdi bu sulu yemek değil ki güzelce ezilsin, pişsin.
Buraları karıştırdım, buradan aldım yani.
Bunun pişmesi
Allah Allah, bugün
Ben
böyledir.
tesadüfi bir
yanılmayayım diye.
Bilmiyorum, evet
şekilde Hülya Hanım'la Derya
aynen.
ikisini.
Hanım'la pişmeyenler geliyor. Bize de pişenler geliyor.
Pişmeyenler geldi size.
4-5 verene söyle, benim kayınvalidem kalkmış sana 7 vermiş. Yani şimdi sen kalkıp bana 4 verirsin 5 verirsin, adaletli bir şey mi bu? Böyle planlarla birinci olunmaz. Ne olacağını bilmiyorum artık. Cuma günü göreceğiz. Ama Cuma günü fazlasıyla konuşacağım yani.
Özellikle Şükran Hanım'a hepsi pişmiş geliyor, hepsi lezzetli geliyor. O biraz benim gelinime doldu dün, çok üzdü.
Ya hepsi lezzeti gelinin. Şimdi üzmeye de gerek yoktur.
Üzdün üzdün yani gelinimi biraz.
Şimdi pasta biraz tuzlu gelmiş, içi tuzlu.
Ama çok fazla da
Ama kızarması güzeldir.
Evet, böreğin içi biraz tuzlu.
Pişmesi güzel. Böreğin içi.
Pastırmanın tuzu. Ekstra tuz konur mu
He,
O
içine?
doğrudur. O pastırmanın tuzudur yani ama pişmesi güzel.
olabilir, o pastırmaya bir şey yapılamaz.
Güzel.
Salatayı pek beğenmedim ama barbunun durumu odur yani, pişmesi öyledir yani,
Pilakiyle salatayı.
Ama fazla da pişirince dağılırsa da barbunya.
başka he. Yok, başka pişirmesi sulu yemek değil ki desem pişirsin yani ezilsin.
Evet, sulu yemek değil, doğru söylüyor. Yani bunu normal bir fasulye yemeği gibi değerlendirmemek lazım.
Ne? Kurudur yani mesela he.
Bu birazcık da meze tabii ki.
Bir kuru fasulye sulu yemeği olsaydı fazla ezilmesi olabilirdi ama böyledir
Bence yeteri kadar pişmiş.
Zuhal Hanım bu sefer fazla pişti miydi?
bunun.
Hani şey
Ha, ben bir daha bir daha tattım.
Yani onu kontrollü bir şekilde
lapa gibi olur.
Hayır, bazen doğru söylüyor. Kimisi pişmiş, kimisi...
Olabilir, ha olabilir.
Ben özellikle benimkinde yok. Yani ben kendi tabağımdan mesulüm ve onu yorumluyorum.
Şükran Hanım bütün yani olmamış şey, siz bana
Efendim.
Karışık olabilir barbunya.
dün 4 vermek için yemeklerin tadına
Olabilir.
Şimdi
bakmadan konuştunuz. Bugün olmamış şeylere nasıl pişmiş diyorsunuz hepsine.
Hülya Hanım mesela sen biraz dolu gelmişsin. Diyelim tamam.
Dolu gelmişim çünkü dünden ben sabah 6'da kalktım.
Şimdi yemeğe göre veririz. Yani doluma şöyle böyle bir şey yoktur. Gerçek konuşak. Tamam, Amerika salatasını beğenmedim ama barbunun durumu böyledir. Sulu yemek değil ki mesela katılaşsın, kaynasın, pişirsin.
Hayır, katılaşsın kaynaşsın demiyorum.
Öyle yer.
Dirilik var.
Hatta mesela
Şükran Hanım, o dolu geldi de benim daha günüme var.
Dirilik var.
Ben nasıl dolu mu geldim?
yok, ben sana bir şey diyemiyorum. Yani
Ama
Sabah 6'da kalktım ki ben gözlerimi açamıyorum
bunun pişmesi budur ben derim.
Zuhal Hanım börekte olmuş çıtırlığı falan güzel ama büyük.
tansiyondan. Ay unutuyorum.
Büyük, doğru. Onu
He, büyüktür.
Bir de içindeki biberleri
ben de söyledim.
Büyük olma
kavurup mu koydunuz, çiğden mi?
Efendim?
Biberleri çiğden mi koydunuz? Kimisi kavuruyor ya.
Yok, kavurmuyorum ben ama paçanga genelde çiğden koyulur.
Kavrulmaz. Çiğden konulur.
Çiğden konulur, evet.
Tabii çiğden koyulur. Biber, domates.
Ben yarışmanızda görmüştüm.
Biraz sotelediler.
Kavuran da olmuştu.
O tercih
Normalde kavrulur.
Diri kalıyor diye.
meselesidir.
Ben de
İsteğe bağlı.
O tercih meselesi de çiğ konulur.
kavurmuyorum. Diri koyuyorum.
Çiğ konulur.
Ben çiğ koyuyorum.
Peki nasıl buldunuz?
Sormak istedim.
Tamamlayın, toparlayın.
Börek şekli <laughs> büyük olmuş.
Tamam, şekline hak veriyorum. Evet, benim de çok hoşuma,
Büyük büyük.
Büyük olmuş.
evet.
Çıtırlığı güzel. İçi de tuzlu ama pastırmadan ötürü olsa gerek.
Pastırmadan ötürü. Evet,
Evet.
Ben de böreği mesela güzel, pişmesi güzel, çıtır ama biraz büyüktür yani.
ekstra bir tuz koymadım çünkü.
Barbunya siz de pişmemiş diyorsunuz.
Tuzlu da barbunu güzel olmuş.
Bakın birazını da hani alıyorum tek
Salata normal.
Bir saniyeciğim.
tek bir pişmiş geliyor, bir sert geliyor yani. Çok denedim, göreceksiniz, izleyin göreceksiniz yani.
Ben de denedim. Amerikan salatası nasıl?
O güzel, fena değil.
O güzel.
Ama onda bizim bir suçumuz yok.
Eline sağlık canım.
Bir suçunuz var demiyorum, ben yorum yapmak zorundayım.
Barbunya'da. Çünkü ben şimdi pişti diye aldım ağzıma, pişmiş diye söndürdük.
Ya ben onlar söyledikten sonra özellikle bir daha bir daha baktım pişmişti.
Yani.
Ben kendi tabağımdakileri pişmiş buldum.
Çünkü ben de 2-3 sefer baktım Zuhal Hanım.
Ama şimdi Zuhal Hanım yani barbunyaya da tek tek bakamıyorsunuz ki. Maksimum 3 tane bakıyorsunuz.
Yani.
Şimdi tatlım benim başından beridir sofranın şu pişmiş pişmemiş muhabbeti damga vurdu.
Evet.
Şimdi Derya Hanım ve Hülya Hanım'a göre pişmemiş erişte ve mercimek için de aynı şeyi söylediler. Biz bu güruh pişmiş buluyoruz.
Yani onlar bence dolu
Ben anlamadım valla.
Yani.
geldiler.
Ya ben bir
Dolu diyorsun.
Evet, dolu.
şey söyleyebilir miyim?
Ama daha Derya Hanım'ınki yarışmadı gelini.
İkide bir onu söylüyorsunuz da ben daha yarışmadım. Neye dolu geldim
O yarışmadı.
Bir de
anlamıyorum yani.
Yani şimdi
birbirimizi hiç tanımıyoruz.
Kayınvalideniz de diyor ki onun söylediklerini söylüyorsunuz. Benim ağız tadım yok mu?
hayır, şimdi herkesin
Şimdi burada dolu olduğuna bir şey
Yani
kendi
Aynen valla
yoktur.
günüm geçmemiş.
düşüncesi var.
inanır mısınız ben dün de takılı kalmadım
Benim daha günüme var. Neye dolu gelmişim anlamadım henüz.
Yok yok, burada dolu bir şey yoktur.
kesinlikle.
Sürekli bana dolu gelmişsiniz diyorsunuz da yani benim daha günüm geçmedi. Neye dolu geleyim?
Daha yarışmadı ya gelini.
Daha ben yarışmadık bile yani.
Yani dolu gelmişsiniz derken yani tamam evet yarışmamış etmemiş ama yani kalkıyor benim soframda öyle diyor böyle diyor. Yani dört kişi benim şeyimi beğenmiş, mercimeğimi beğenmiş, atıyorum eriştemi beğenmiş, bilmem neyimi beğenmiş. Sonra pişmedi diyor. Ben dört kişi pişirdi de ben mi şey yapamadım anlamadım ki yani çözemedim.
Valla ben adaletli olmaya geldim. 2 gündür de adaletliyim gerçekten.
Ya ama ben de öyleyim.
Neyse onu söylüyorum yani.
Ben de
Aynen.
Ben de öyleyim yani.
adaletli
Sizin bana öyle
Aynen.
puanlar verdim.
Kaldı mı Tuğçe?
söylemeniz ama beni kırıyor.
Zuhal Hanım
Gerçekten kırıyor.
Barbunyadan falan var mı?
şimdi dolu dolu arka
Tattır bizim arkadaşlara.
hanımefendiler de izleyecekler. Dolu dolu tekrardan ağzıma attım barbunyadan.
Ha sen de yedin mi? İyi yapmışsın.
Evet yedim.
Nasıl?
Yani tuzuna varana kadar gayet iyi. Hani tabii pişmesi de iyi.
Pişmesi?
Hani sadece kendim yaptığım için söylemiyorum. Evet paçanga böreğinin şeklini kendim de beğenmedim.
Ha iyi. Doğru.
Hani doğruya doğru. Şimdi eleştiriye açığım ama hani kalkıp barbunya ha belki aralarda bir iki çıkar.
Çünkü olmamış evet.
Bir şey diyemiyorum.
İşte onlar mı denk geldi acaba onlara? Ben anlayamadım.
Onlar da bize denk geldi demek.
Ama gerçekten renk farklılığı da vardı.
Bilemiyorum.
Onlara da dikkat ettim ben yani. O yüzden sordum. Ayrı ayrı mı koydunuz, birleştirdiniz mi
Ama onu bilmiyorum ki
Ton farkı mı
diye.
işte ben
vardı?
Ton farkı vardı evet.
Evet.
aldım koydum, ayrımı
Hatta da
Bir iki ton daha açıktı sizin barbunyalar.
koydum.
hayır hayır.
Sizinki biraz daha esmere dönüp bizimki daha buğday tenliydi.
Zuhal Hanım
<laughs> Sarışın vardı Şükran Hanım'ın tabağında ben gördüm.
Renk farklılığı var diyorlar.
Sanki gökkuşağı.
Ya yerinden de olabilir. Bu şimdi alıyoruz biz kendimiz hani
Olabilir.
Ben de koyuyorum.
ayıklıyorum. Ben koyuyorum dolaba.
Ben de koyuyorum. Yani böyle farklı farklı günlerde aldığımız için, farklı farklı günlerde aldığımız için, farklı farklı koyduğumuz için poşetleri birleştirince belki yani şeyinden cinsinden olaraktan o
Şimdi hangisi pişmiş hangisi pişmiş bilemiyorsun ki. Bilemiyorum yani. Yani. Evet.
Ama şimdi
Olabilir.
yüzden sordum size zaten.
tesadüf olarak şöyle olur o zaman. Herkese muhakkak bir iki tane pişmemiş gelirdi yani hani. Değil mi?
Yani şimdi ben aldım yani bir tanesi iyi geldi. Ondan sonra gene baktım.
Ya illa ve lakin ya bana ya Şükran Hanım'a ya Ayşe Hanım'a ya Kezban, hadi Kezban Hanım'ı geçelim o diyelim ki.
Ne kadar yediler onu da bilmiyoruz ama.
Mutfaktaki arkadaşlar tatmış pişmiş diyorlar.
Ama pişmiş ben 3 sefer baktım çünkü Zuhal Hanım.
Ben valla inanır mısınız adil oluyorum. Ben zaten dün gelinime dedim. Ben buraya adil olarak katıldım.
Estağfurullah. Hayır, bunu araştıralım ki bulalım. Çünkü bunlardan puan
Heh, ben tatlara
Yani.
kıracaksınız veya kırmayacaksınız.
vereceğim. Kimsenin davranışına, savunmasına.
Yani hani iki tanesi pişmiş bir tanesi pişmiş değil yani puan kırılmaz.
Hayır, sadece barbunya için
Çünkü
Hayır şimdi.
olsa gene geçeceğim de şimdi çorbaya da aynı şeyi söylediniz siz
ha tabii çorbayı da beğenmediniz siz. Çorbayı da aynısını
Ama
ikiniz.
söylediniz.
çorba yani yaptığımız bir, hepsi de yaptığımız bir şey ama çorba biraz daha kıvamlı olması gerekiyordu yani.
Pişmiş diyorlar.
Arada bir tane gelmeyle de ama hiç pişmemiş olmuyor yani arkadaşım.
Ha ben de özellikle yedim birkaç tane birkaç tane daha ama.
Yani. Zuhal Hanım ben pişerken de baktım. 3 sefer baktım pişmiş. Hani pişmemiş olsa zaten her zaman yemek yapıyoruz.
Evet, pişmiş diyorlar.
Hani pişiriyoruz. Pişmemiş olsa zaten hani söndürmeyiz.
Pişmiş yani benim yediğim pişmiş yani daha.
Yani.
Tamam güzelim de benim günüm zaten geçti artık.
Arkadaşa göre nasıl olduğunu bilmiyorum.
Yani ben oynayacak bir halim yok.
Evet tabii.
Hayır canım.
Ya da puan için bir kaygım da yok.
Ama şöyle bir şey var.
Hayır, puan için kaygım yok derken yani düşük verirler korkum yok.
Şimdi neticede gelininiz, pardon. Şimdi neticede gelininiz, sizin için söylemiyorum. Genel bir şey söylüyorum.
Hı.
Fena puanlar almadı totalde.
Evet.
Onu muhafaza edin. Diğerlerine düşük verin ki benimkinin şansı yükselsin diye.
Yani.
Kendilerince. Hiçbir zaman bir işe yaramıyor taktik de.
Anladım. Anladım.
Yani onu yapanlar var o anlamda. Hani sizin gününüz geçti ama işiniz
Evet.
Yok, inanır mısınız ben öyle düşünerek, yani ben öyle bir düşünerek bir şey yapmıyorum yani
bitmedi yani. Hani sonuçta hepsi rakip yani. Mutlaka öyledir.
Mesela Ayşe Hanım dün düşük puan verdi.
yani kesinlikle öyle değil.
Kendi gününü mü oynadı acaba? Sormak lazım.
Evet, bir de Ayşe Hanım bugün hiç sesi soluğu çıkmıyor.
Benim günüm geçmişti. Ama konuşuyorsunuz, araya girmek istemiyorum ben.
Ama puan konusunda. Puan konusunda.
Barbunya pilaki bizim tabaktakiler pişmişti. Ben pişmemişe rastlamadım. Ama arkadaşlar dedi ki pişmemiş içinde. 10 tane yedik dediler pişmemiş. Daha nasıl pişecek? Pişince de hamur olacak.
Pişmemiş bir barbunya ya da pişmiş diye yapmacık hareketlerde bulunamam yani, neyse o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.